Mutlu erkekler genelde karısından korkan erkeklerdir yani. Tabii mutlu ve başarılı erkekler. Bir kahveye girmişler. Kahvede demişler ki karısından korkanlar demiş. <laughs> Karısından korkanlar bu tarafa geçsin. Herkes kalkmış, biri kalkmamış. Ulan sen karından korkmuyor musun demişler. <laughs> Demiş yok, karın deyince dizlerim titredi. <laughs> Korkudan kalkamadım demiş. Ne, karısından korkan adam mutlu ve başarılı olur. Karısından korkan demeyelim de karısının sözünden çıkmayan diyelim.
Ya daha güzel karısına saygısı olan diyelim.
Saygısı olan, eğer bir adam zengin olmak istiyorsa bir kere öncelikle seçimini düzgün yapması lazım.
Aynen.
Komşular pazarda <laughs> görsün diye şu nafaka faresi kadınlarla ruju çok güzeldi, dudağı çok botoksluydu, güzeldi falan deyip evlenmeyecek. Doğru seçecek.
Aynen.
İyi seçim yaptıktan sonra vicdanlı, merhametli bir kadına güven verecek. Yani kaşı gözü oynamayacak. Gözü dışarıda olmayacak. Ve güven verdiği kadının sözünden çıkmayacak. İşte bak bu adamlar zengin oluyorlar aileciğim. Başka şansı yok. Bu adamın mutlu olmak dışında şansı yok yani. Kadın bunu yapabilir. Ya kadında bu var. Kadının doğasında bu var yani. Eğer bir erkek mutlu olmak istiyorsa karısına teslim olacak abi.